Küskünüm hiç olmadığım kadar kadere. Kızgınım ayarını tutturamadığım şu gönüle. Çocuk olsa inanmaz onca denilene. Ne bahtsızım, hayal kurup düşmüşüm peşine. Zaafımı da söylemedim ki bilesin. Ne içtiğimi gördün, ne yediğimi. Ben zor anladım onca yıl sonra kendimi. Söylesene beni nasıl perişan ettiğini. Gitmeyi almazdın diline. Sen gidersin derdin, ben deyince. Eksilmezdi dilinden sevda cümleleri. Nereden bileydim diline almadığının asıl olduğu gerçeği. Bugün anladılar bendeki garipliği. Adımlarım sarhoştu sanki. Her gün yürüdüğüm onca yol bugün yer değiştirdi. Ondan kaybolmuşumdur illaki. Senden bahsettim şu terleten merdivenlere. Mırıldandım diyemediğim onca şeyi yüzüne. Saklayamıyorum şimdi, gidişini sen görmesen de, harap oldum şu haziran gününde.